Evet arkadaşlar, konumuz özel güvenlikle ilgili. Bildiğiniz üzere hiçbir yetkimiz, hakkımız, hukukumuz yok. Tabii anlaşılması üzere CİMER'den yazıyoruz ama hiçbir dönüş olmuyor. Bu tek tip elbiselerle ilgili söyleyeceğim. Bu montların kollarındaki şeyler ne işe yarıyor, ne amaçla yapılmış. Düşüncesiz bir tasarımdan öteye geçememiş benim gözümde. Şimdi arkadaşlar, bazı arkadaşlar var. İş korkusundan çıkaracaklar diye güvenlik harici işleri kabul etmekteler. Görev olmayan işleri kabul edip yapmaktalar. Bu kadar yalaka olmayın arkadaşlar. Yani bu güvenlik mesleğinde yalaka olmayın. Sizler yüzünden bu meslek ilerlemiyor. Yalakanın sonunun ne olduğunu hepiniz benden daha iyi biliyorsunuzdur. Özel güvenliklerin yetki ve maaşları. Yetki zaten yok. Maaşları ona göre. Güvenlik firmasına gittiğinizde makineye bakıver, eline mi yapışacak, sırtında mı taşıyacak? Güvenlik müdürü diyor. Benim görevim olmayan işi ben neden yapayım? O zaman ver bana fazla maaş, yapayım. Hani benim görev tanımında böyle bir şey yok. Bazı arkadaşlar yalakalık olsun diye bu güvenlik mesleğinin içinde yalakalar olduğu için kabul ediyorlar. Bu kadar yalaka olmayın, şerefsiz olmayın. Görev tanımınızda neyse onu yapın. Görevinizi yapın, geçin. Sana fazla maaş mı veriyor? Vermiyor. Bu kadar yalakalık olmayın. Yalakanın sonu kasabın bıçağını yalarmış. En sonunda kasap onu kesermiş. Yalakalık yapmayın arkadaşlar. Ne olursa olsun yalakalık yapmayın. Biz burada mücadele etmeye savaşıyoruz. Bir sürü CİMER'e yazı yazdım ben. Sizin gibiler yüzünden bize yetki ve maaşlarımız yükselmiyor. Aslında devlet bunları ayıklaması lazım 40-45 yaş üzerine güvenlik mesleğinden. Emekli olanlar da ayırması gerekiyor. Yani gençlere yol açılması gerekiyor aslında ama yapmıyor maalesef devlet. Ama ayıklayacaklarını duydum. Şimdi devlet bizi hiçe sayıp dış mandalı, dış kapının dış mandalı sayıp bize ona göre davranıyor. Aslında bekçilere verilen yetkiler bizde olması gerekiyor. İstanbul'da bir meslektaşımız, haberlerde görmüşsünüzdür.
Bıçakla saldırıya uğradı. Öldü. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Şimdi burada arkadaşlar silah çekene silah çekilir. Yani sen bıçağı çekiyorsan sen ona silah çekme yetkin var. Çekmek zorundasın. Ama devlet işte bu tür olayları düşünmediği için silah vermiyor. Aslında silah vermesi gerekiyor. Nerede olursa olsun silah kullanması gerekiyor. Yetkisini vermesi gerekiyor. Ama maalesef meslektaşımız bu olaylar yüzünden yetki olmadığı halde maalesef aramızdan ayrıldı. Şimdi arkadaşlar burada olay hani bıçak çekiyor, bizi koruyacak bir metaller yok. Telsiz var, jop var. Telsiz de jopla insan kendini koruyamaz. Karşındaki bıçak çekiyor, ucu sivri bir şey çekiyor. Mesafe olsa mesela gördü, çekti, hemen ateş edebilir. Ama işte devlet bunu düşünmediği için bir meslektaşımızın hayatına mal oldu bunlar. Bilmiyorum, bana katılıyor musunuz? Katılmıyorsanız yani düşüncelerini, yorumlarınızı yazın. Biz burada yani bir tane meslektaşımızın yüzünden, yalakalının yüzünden yani bu hale geliyoruz. Artı o olayda yetki olmadığı için de bu hale geldi. Yetki olsaydı belki kendini koruyabilecekti arkadaşımız. Kendini koruyabilecekti. Kaan projesi çıkardılar. Kaan bir işe yaradığı yok. Hani ihbar et bilmem ne. Tamam kardeşim, sen ihbar edeceksin de bak ben burada yalnızım. Tenha yer. Beni koruyacak bir şey yok. Siktir boktan jop, siktir boktan bir tane telsiz var. Ben kendimi bundan mı koruyacağım? Adam bana gelse orada bir tane vursa yani beni koruyacak hiçbir şeyim yok. Özel savunma dersi alma imkanım yok. Maaşım belli. Eğitimim belli zaten. Yani devlet bunları düşünmesi gerekiyor. Aslında yetkiyi vermesi gerekiyor. Kardeşim sen özel güvenliğe dokunuyorsan 6 ay hapis cezasını göz önünde bulunduracaksın diyecek. Demesi gerekiyor ama yapmıyor. Arkadaşlar siz bana yetkiyi verin. Yetkiyi verin. Biraz sendika oluşturalım. Ben başınıza geçeyim. Tüm yetkileri çıkartmaya savaşalım. Sendika üyen arkadaşları da görüyoruz. Sendikacılar zaten yalakanın teki. Bu meslekten gelmeyen insanlar sendikacı oluyor. Bu mesleği bilmeyen insanlar oluyor hatta. En iyisi bu mesleğin içinden gelen birilerinin olması gerekiyor. Yetkili.
Diyeceklerim o kadar arkadaşlar. Beni desteklerseniz sevinirim. Haklarımız için mücadele etmemiz gerekiyor. Bazı arkadaşlar korkuyor. Yok kimlik kartım iptal olursa. Arkadaşlar, korkunun ecele faydası yok. Bu yol inananlarla beraber yürünür. İkna edenlerle değil. Bunu böyle bilin. Haklıysak hakkımızı her yerde savunmamız gerekiyor. Korkup sinmenin, sineye çekmenin bir anlamı yok. Sizden tek ricam bu videoya destek ve bu videonun yayılmasını sağlamanızı amacınızı istiyorum. Teşekkürler.